Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. 101. testimizle ileri düzey sorularımızla kitabımızın çözümlerine devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Denklemini sağlayan kökler toplamı kaçtır? Kolayca işlem yapabilmek için burada x kare eksi 4'e k diyelim. O zaman denklemimiz k kare eşittir 2k olur. Sol tarafa alıyorum. K kare eksi 2k eşittir 0'dan. Çarpanlarını ayırdığımızda k çarpı k eksi 2 olur. Ayrı ayrı 0'a eşitlediğimizde k'yı 0 ve 2 buluruz. Şimdi x kare eksi 4'e k demiştik. X kare eksi 4 0 olmalı ve 2 olmalı. Bunu buraya aldığımda x kare eksi 6 0 gelir arkadaşlar. Şimdi elimizde iki tane denklem var. Burada kökler toplamı eksi b bölü a formülünden x'li bir ifade yok ya, x olsaydı katsayısı 0 olacaktı. Yani b'miz 0 arkadaşlar. Dolayısıyla b 0 olduğundan kökler toplamı 0 oldu. Buraya baktığımda yine eksi b bölü a formülünden x'li ifadenin katsayısı 0 olduğundan b 0'dır. Kökler toplamı 0 olur. 0 artı 0'dan cevabımız 0'dır. İkinci soruda denkleminin kökleri x1 ve x2'dir demiş. Kökleri olan ikinci dereceden denklemin kökler çarpımı nedir? Hemen arkadaşlar denklemimizi çarpanlarına ayıralım ve ayrı ayrı sıfıra eşitleyip köklerini bulalım. Burada köklerden biri 2, diğeri 3. O zaman yerine yazıyorum. 2 eksi 1'den yeni denklemimizin köklerinden biri 1, 3 eksi 1'den 2, bu köklerin çarpımı da 2 olur. Denkleminin kökler çarpımı kaçtır? Şimdi dağıtalım. Buradan 6x kare gelir. Buradan 8x eksi 3x eksi 4. Bunları da sol tarafa alalım. Eksi 8 artı 7x eşittir 0 olur. 6x kare artı 12x eksi 12 eşittir 0. Her tarafı 6'ya bölüyorum. X kare artı 2x eksi 2 eşittir 0 oldu. Kökler çarpımı sorulmuş. Bu da c bölü a formülünden eksi 2 gelir. Denklemlerinin birer kökleri ortaktır. Denklemlerin diğer kökleri sırasıyla 3 ve 4'tür. K, M, N'nin toplamı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar ortak kökümüzü a diyelim. Diğer kökler sırasıyla 3 ve 4 olarak verildiğinden diğer kökleri de bu şekilde yazalım.
Birinci denklemde köklerimiz A ve 3. Kökler çarpımı A çarpı 3'tür. C bölü A'dan 15 eşittir. A'yı 5 bulmuş olduk. Ortak kökümüz 5 arkadaşlarım. Burada kökler toplamı 5 artı 3'ten 8 gelir. Eksi B bölü A formülünden eksi K olur ve K'mızı eksi 8 buluruz. Gelelim buradaki denkleme. Burada kökler çarpımı 5 çarpı 4'ten 20'dir. C bölü A formülünden N'miz 20'dir. Kökler toplamı 5 artı 4'ten 9'dur. Eksi B bölü A formülünden eksi M gelir ve M'miz eksi 9 olur. O zaman sonuç eksi 17 artı 20'den 3 olur. Beşinci soruda ABC rasyonel sayı olmak üzere denkleminin bir kökü B artı kök 3, diğer kökü 2 artı C kök 3'tür. İfadenin toplamı nedir diyor. ABC burada rasyonel sayıysa arkadaşlar bu rasyonel demektir. O zaman katsayısı 1, A rasyonel, buradaki de rasyonel olduğu için denklemimiz rasyonel katsayılıdır. Rasyonel katsayılı ise köklerimiz birbirinin eşleniği durumundaydı. O zaman bir kökü B artı 3, B artı kök 3 ise diğer kökümüz B eksi kök 3 olur ve o da 2 artı C kök 3'e eşittir. Burada B'miz 2 olur. C'miz ise kök 3'ün katsayısına bakın eksi 1, eksi 1 olur. Peki köklerimizi bulduk. Nedir arkadaşlar? B2 olduğuna göre köklerimizden biri 2 artı kök 3, diğeri ise 2 eksi kök 3'tür. Peki kökler toplamı nedir burada? 4'tür. Kökler toplamı eksi b bölü a formülünden a gelir. A'yı da 4 bulmuş olduk. B'miz 2, C'miz eksi 1, cevabımız 5'tir. M ve N gerçek sayılar olmak üzere denkleminin kökleri M ve N'dir. Buna göre hangileri doğrudur? Denklemin kökleri M ve N ise kökler çarpımı M çarpı N'dir. O da C bölü A formülünden eksi 2'ye eşittir. Kökler toplamı ise arkadaşlar eksi B bölü A formülünden M çarpı N'yi, o da eksi 2'ye eşittir. Şimdi soruda M çarpı N eksi 2'dir demiş. Doğru. M artı N eksi 2'dir demiş. O da doğru. Delta 12'dir demiş. Şimdi onu hesaplayalım arkadaşlar. B kare eksi 4AC. Denklemimizi bir düzenleyelim. M çarpı N'nin eksi 2 olduğunu biliyorum. Önündeki eksiden dolayı artı 2x gelecek. Eksi 2 eşittir 0. B'miz burada 2'dir. 2'nin karesi 4. A'mız 1, C'miz eksi 2. Buradan da 4 artı 8'den deltayı 12 bulmuş oluruz. Bu ifade de doğru. Cevabımız E'dir.
Denkleminin kökleri b eksi 1, b artı 1 olduğuna göre a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada kökler çarpımı c bölü a'dan 3 gelir. Köklerimiz de bunlar olduğuna göre b eksi 1 çarpı b artı 1 3'e eşittir. Kökler çarpımı 3'e eşitti. Buradan b kare eksi 1 3 gelir. B kare 4 olur ve b ifadesi 2 ve eksi 2 gelir. Şimdi diyor ki a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar b'miz 2 ise, evet b'miz 2 ise köklerimiz b eksi 1 b artı 1'di ya, buraya 2 yazarsak 1 ve 3 olur. O zaman kökler toplamı 1 artı 3'ten 4 gelir. Eksi b bölü a formülünden eksi a, a'yı eksi 4 bulmuş oluruz. B'miz eksi 2 ise köklerimiz b eksi 1 b artı 1 ya. Yerine yazdığımızda köklerimiz eksi 3 ve eksi 1 gelir. Buradan da kökler toplamı eksi 4 olur. Kökler toplamı eksi b bölü a formülünden eksi a gelir ve a'yı 4 bulmuş oluruz. A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Eksi 4 artı 4'ten cevabımız 0 olur. Evet, 8. soruda kökleri x1 x2'dir demiş. İfadesinin değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar payda eşitliyorum. Buradan x1'in karesi artı x2'nin karesi bölü x1'in karesi çarpı x2'nin karesi gelir. Pay kısım x1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 x2'ye eşittir. Bölü payda ise x1 çarpı x2'nin karesine eşittir. Denklemde kökler toplamı eksi b bölü a formülünden 4 kök 3, kökler çarpımı c bölü a formülünden 6'ya eşit. Bunları yerine yazacağım. Burası 4 kök 3, burası 6, burası 6. 4 kök 3'ün karesi 48'dir. 48 eksi 12, 6'nın karesi 36'dır. 36 bölü 36'dan cevabımız 1'dir. 9. soruda hangileri doğrudur diyor arkadaşlarım. Bakalım. X kare artı 7x eksi 9 eşittir 0 denkleminin kökler çarpımı 9'dur. Arkadaşlar c bölü a'sı nedir? Eksi 9'dur. O yüzden 9 olamaz. Burada kökler toplamı eksi 5'tir. Eksi b bölü a formülünden 5 gelir. Eksi 5 demiş olamaz. Üçüncüde denklemin kökler çarpımı 4 bölü 3 demiş. C bölü a formülünden eksi 4 bölü eksi 3'ten 4 bölü 3 olur. Bu ifade doğrudur. Cevabımız yalnız 3'tür. 10. soruda x kare artı 5x eksi 2 eşittir 0 denkleminin köklerinden biri m'dir demiş. Buna göre değeri nedir? O zaman x yerine m yazdığımızda denklemi sağlaması gerekir. M kare artı 5m eksi 2 eşittir 0'dan m kare artı 5m buradan 2 gelir.
Şimdi arkadaşlar m kare artı 5m'yi elde etmeye çalışacağız. O yüzden sarılı ifadeleri bir de mavili ifadeleri kendi aralarında çarpacağım. Önce sarılı ifadeleri çarparsak m kare artı 5m artı 4 gelir. Mavili ifadeleri çarptığımızda m kare artı 5m artı 6 gelir. Zaten burayı 2 bulmuştuk. 6 çarpı 8'den cevabımız 48 olur. Katsayıları tam sayı olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin diskriminantı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar karşımızda ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemi var. Böyle bir denklemde delta b kare eksi 4ac'ye eşittir. 4ac'ye bakar mısınız? Zaten 4'ün katı 4'e tam bölünüyor. Eğer burada b'miz çift ise b'nin içinde bir tane 2 çarpanı var demektir. Peki karesini aldığımızda ne olur? Bir 2 çarpanı daha gelir. Yani b kare ifadesi yine 4'ün katıdır. B kare 4'ün katı olduğundan b karemiz 4'e tam bölünür. 4ac'de 4'e tam bölündüğünden delta ifadesi 4'ün katına eşittir. O zaman arkadaşlar şıklara bakıyorum. 20 ve 24 4'ün katı olduğu için delta'ya eşit olabilir. Şimdi B'yi tek düşünelim arkadaşlarım. B'miz tek ise karesi de tek olacaktır. Örnek veriyorum. Tek olacak ya, burada birler basamağı 1, 3, 5, 7, 9 olacak şekilde seçmeye çalışalım. O zaman sayımız 1, 3, 5, 7, 9 olsun. İşte bütün tek sayılar burada. Birler basamağı olacak şekilde. 1'in karesi 1'dir. 1'in 4 ile bölümünden kalan 1'dir. Burası da 4'e tam bölünüyor. O zaman delta'ya baktığımda 4 ile bölümünden kalan 1 oluyor arkadaşlar. Bakın 3'ü düşünelim. 3'ün karesi 9'dur. 9'un 4 ile bölümünden kalan 1'dir. Aynı şekilde kalan 1 oluyor. 5'e bakalım. 5'in karesi 25'tir. 25'in 4 ile bölümünden kalan 1'dir. Burası da 4'e tam bölünüyor. O zaman delta'ya baktığımda 4 ile bölümünden kalan 1 oluyor. Demek ki arkadaşlar bunlar için de aynı şeyi yaparsak delta B tek olduğunda 4 ile bölümünden kalan 1 olacak şekilde oluyor. Ama B'miz çift olduğunda 4'e tam bölünüyor. Evet, 20 ve 24 4'ün tam katı demiştik. Diğer şıklarda 4 ile bölündüğünde kalan 1 oluyor mu? Bunu kontrol edeceğim. 21 4 ile bölündüğünde kalan 1'dir. 25 4 ile bölündüğünde kalan 1'dir. Dolayısıyla bunlar delta'ya eşit olabilir. Fakat 23 olamaz. Çok güzel bir yorum sorusuydu arkadaşlarım. Evet gençler, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.